Merhaba arkadaşlar, yeni bir vlogtan hepinize merhabalar.
Video blog starting now. Video blog Sunday morning.
<laughs> Evet.
Gule gule.
<laughs> Bugün abi
Doğdun. Doğdun.
doğdun.
Happy birthday.
Ya. Evet, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun ya. Happy birthday.
İyi ki doğdun. See?
Bugün eee, çocuklara dedim ki size yöresel bir kahvaltı yapacağız dedim abi. Çünkü bir haftadır buradayım ve hala kahvaltı yapmadım arkadaşlar. Çay yok, peynir yok. Gerçi dün bir peynir yedim ama eee, tam olarak kahvaltı yaptığım söylenemez. O yüzden şimdi ya şimdi Oliver'la gidiyoruz markete, bir şeyler alacağız.
The other way.
Eve döneceğiz. Hem ben bir şeyler yapacağım hem onlar da bir şeyler yapacak. Böyle bir kültür alışverişi yapacağız. Marketten şimdi bakacağız neler alacağız falan bilmiyorum. Okay. Ha. Boy. Abi ne dediğini anlamadım bir türlü ya. Okay. Obrigado. Abi. Aa, obrigada.
Nada. Tudo bem?
Abi telefon almamışız yanımıza. Zili de, zili de çalışmıyormuş.
Ai, você me salvou, salvou a vida.
<laughs>
Ah, nada, que isso. Qualquer coisa tamo aí.
Você estava fechando as portas.
Qualquer coisa pode chamar.
Ai, obrigado. Qual é o seu nome?
Stephanie.
Sou Oliver.
Taco.
Taco.
<laughs> Nice to meet you.
Obrigado.
Abi yan komşunun şeyine tıklattık.
Yes, yes.
Yeah. <laughs> You made it.
Yes, yes.
Oi.
Is everything okay?
Yeah.
It's us, it's us. Yes. Everything's okay. But we couldn't come in. We had to, I had to.
You want?
Okay.
I have to put this uh, closed too, okay?
Okay.
You're going doing everything and you ask me what you want.
Okay. Okay.
This you can move.
Okay.
I saw and I thought, but it's the same that you saw.
What?
The bar.
This is what I was looking at.
You should go, it's nice.
Because we're going to Lapa.
In the center.
It's in it's in Lapa.
Yeah, Lapa, Lapa.
Abi incir reçeli. Tapioka almıştık. Bunu ne yapacağımı bilmiyorum. Şuraya bırakıyorum. Zeytin aldık. Şimdi kap lazım ona. Ekmek almıştık. Ekmeği de buraya bırakayım. Oo, oo, peynir. Peynir umarım tadı güzeldir ya. Vallahi tadı güzel olmazsa üzülürüm yani. O deterjan almışız bunu. Şuraya, şuraya bırakalım. Neyse şuraya koyayım ya. Şimdi abi birçok kabı varmış. Şöyle çok işime yarayacak şimdi. Neden? Çünkü zeytini buraya koyacağım. Aha, tamam. Ee, bıçak lazım şimdi bize. Oo, oo, bir şey göstereyim size bak. <laughs> Çok mantıklı. Çırpıcılar bilmem neler. Aha. Aha, bıçak burada.
Can't see anything in here.
Aha. Okey. Okey, okey, okey. Hmm. Biraz yeşillik almıştık falan. Onu da kullanacağız. Şurada çay suyumuz kaynasın bence. Ne haber millet? I say, how are you doing? <laughs> Thank you. Şimdi abi umarım umarım bu iyidir. Yani bu konuda emin değilim. Allah ne olur güzel olsun ya, ne olur.
Bunu... Ulan keşke kekik alsaydım bak. O zaman çok daha güzel olabilirdi. Neyse Allah'tan Oliver şey almış. Oo. Oliver da ekmek almış. Ben de ekmek almışım abi.
Oh.
Domates var.
But it's uh, it, this thing doesn't.
Havuç var. Bu var. Limon var.
No, but this has been like this for uh, years.
Hı hı.
Don't worry. This is for uh, it's for cleaning up. Did you wash it by hand?
Hı hı.
Mm-hmm.
Aw.
Because it was inside the, the water and you just left there.
Sorry. Thank you.
Different uh,
Yeah. Yeah.
<laughs> Okay. This one.
And the rest of this mango? What?
So beautiful. So beautiful, my God. So beautiful. Let's, let's eat this.
<laughs> Arkadaşlar, yemek bu. Kahvaltı budur. Biraz yoruldum. Evet millet, Mia'nın evindeydik. Onlara geleneksel kahvaltımızdan hazırlamak istedim. Yani tam olarak bir geleneksel olmasa da işte elimden geldiğince falan bir şeyler yaptım. İncir reçeli, beyaz peynir, zeytin falan, işte meyveler, şöyle salata tarzı bir şey yaptım. Yumurta, işte bu aslında Kıbrıs'a ait olan bir şey biliyorsunuz, böyle eritilmiş peynir, yumurta. Ee, bunları şimdi koyduk. Böyle biz yiyeceğiz. İnanır mısınız, bir haftadır kahvaltı için ölüyorum resmen. Bunu bekliyormuşum.
Güle, İstiyorum zeytin.
Sorry.
En küçük konumuz böyle olsun. Doldum güle güle.
Dentist.
So funny.
Please, please say
<laughs>
Oh wait, you need to you need to teach me teach me some more words, and I'll rap.
it. Okay.
Ah,
Tahir, you need to tell me more words.
more words to, to make the rhyme.
Okay. O yüzden biz kahvaltının tadını çıkaracağız. Kendinize çok iyi bakın. Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kahvaltıyı nasıl buldunuz falan onu da söyleyin. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs>